Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Yapılan yeminlerle Allah'a engel kılmak. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tec'alullaha urzaten li eymanikum en teberru ve tetteku ve tuslu beynen nas vallahu semin alim. İyilik etmeniz, kötülükten sakınmanız ve insanların arasını bulmanız hususunda yaptığınız yeminlere Allah'a engel kılmayın. Yani bunları işlemeye yemin billah etmeyin. Allah ismini bu gibi şeyleri işlemenize engel kılmayın. Allah işiten ve bilendir. Bakara suresi ayet iki yüz yirmi dört. İyilik, takva ve ıslah gibi ulvi hasletleri sudan sebeplerden dolayı yapmamaya Allah ile yemin etmek asla doğru değildir. Cenab-ı Allah bizi bundan men ediyor. Ancak yemin ettikten sonra daha hayırlı cihet olduğu anlaşılırsa yemini bozup kefaret vermekte bir beis yoktur. Nisa Nur suresi ayet yirmi ikide buna işaret ederek buyuruyor ki: وَلَا يَأْتَلِ أُولِي الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّاعَةِ اَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ اَنْ يَغْفِرَ اللّٰهُ لَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Sizden dinde fazilet ve dünyada servet sahibi olanlar akrabalarına, yoksullara, Allah yolunda hicret edenlere vermelerinde kusur etmesin. Affetsin, aldırış etmesin. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Bilhassa yemin üzerinde ısrarla durmak, yemin edilen şeyden hayırlı başka bir şey görüldüğü halde yeminden dönmemek sahibini günahkar eder. Bir an önce yemini bozup kefaret vermek elbette ki hayırlıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Vallahu le'en yelicce ahadukum biyemini fi ehli âtemu lehu indallahi min en yu'tiye kefaratuhu lleti ifteradallahu aleyh. Vallahi sizden biriniz ailesi aleyhine yemin edip de yemininde inat etmesi, yemini bozup Allah'ın farz kıldığı kefareti vermesinden daha günahtır. <coughs> Buhari ve Müslim'in tahriç ettikleri diğer hadiste men isterecce fi ehli bi yeminin fehuve a'zamu itmen leyse tuğnil keffaratu. Ailesi aleyhine yaptığı yeminde inat ve ısrar eden kimsenin bu yoldaki inadı günah bakımından daha büyüktür. Kefaret bile onu müstahni kılmaz. Yani kefaret bile onun bu günahını zor karşılayabilir. Ali bin Ebi Talha ve İbn Abbas radıyallahu anh yukarıdaki ayeti şöyle tefsir etmişler. Hayrı işlemeden önce yeminin kefaretini ver, sonra onu işle. Nitekim Şab, İbrahim Nehai, Mücahit, Tavus, Said bin Cübeyr, Ahi, İkrime, Mekhul, Zühri, El-Hasan, Katide, Mukatil, Rebi bin Enes, Dahhak ve Süddi'ye göre böyledir. Onların bu görüşünü sahihinde Ebu Musa el-Aş'ari'ye yapılan rivayet kuvvetlendirmektedir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnni vallahi inşallah la ahlifu ale yeminin fera gayraha hayran minha illa eteytu'llezî huve hayrun ve tehalleltuha. Vallahi ben inşallah bir şey yemin etmeyeyim. Ettiğim takdirde ondan daha hayırlı başka bir şey görürsem herhalde o yemini bozar ve hayırlı olana gelirim. Yine sahibe, sahihinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramdan Abdurrahman bin Semuret'e seslenerek İzâ halefte alel yemin fera'eyte gayreha hayran minha fe'tillezî huve hayr ve keffer an yeminik. Bir de ey Abdurrahman, sen bir şeye yemin edip de başkasının ondan daha hayırlı gördüğünde yeminine kefaret verip o hayırlı olanı işte. Müslüm'ün yaptığı rivayette men halif ale yeminin fera'a gayre hayra minha felyükeffir an yemini ve liyef'alillezî huve hayr. Bir şey üzerine yemin edip başka şeyin ondan hayırlı olduğunu gören kimse yemine kefaret vererek o hayırlı olanı işlesin. Ebu Davud'un yaptığı rivayette ise La nezra ve la yemini fema la yemliku ibne Adem ve la fi masiyetillah ve la fi kati'atin rahime ve men halif ala yemin fera'a gayra hayra minha felyeda'aha ve liyeti'llezi huve hayran fe inne terkeha kefaratuha. Adem oğlunun malik olmadığı şeyde ne yemin vardır ne de adak. Ne Allah'a karşı günahta ne de sıla-i rahmi kesmekte adak ve yemin olur. O halde bir şey yemin eden ve başkasını ondan hayırlı gören kimse yemini bıraksın ve hayırlı olan şeye gelsin. Çünkü onun ter terki onun kefareti sayılır. Buna mütakip Ebu Davud diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda gelen bütün hadislerde فَلْيُكَفِّرْ an yemini, yeminini yemini bozmasına karşı kefaret versin buyurmaktadır. Ayet-i Kerime'nin iniş sebebi de bu manayı kuvvetlendirmektedir. Ashab-ı kiramdan Abdullah bin Revaha ve ile eniştesi Beşir bin Numan arasında bir hadiseden dolayı ihtilaf vuku bulmuş. Hazreti Abdullah onun yanına gitmeyeceğine, onunla konuşmayacağına ve onunla hasını arasını düzeltmeyeceğine dair yemin etmişti. Halk ona ya Abdullah damadınla konuş deyince bak ben yemin ettim, yeminimden vazgeçmem bana helal olmaz diye cevap verdi. Bunun üzerine yukarıdaki ayet-i kerime indi. Yukarıdaki geçen ayet ve hadislere dayanarak İmam Şafii ile İmam Malik yemin kefaretinin yemini bozmadan önce verilmesi içtihadında bulunmuşlardır. Ebu Hanife'ye göre yemini bozmak bir cinayettir. Kefaret bu cinayeti kapatmak içindir. O halde önce yemin bozulur, sonra kefaret verilir. Çıkarılan hükümler: bir. İyilik, takva, ıslah gibi ulvi hasletleri sudan sebeplerle yapmamaya Allah ile yemin etmek doğru değildir. iki. Yapılan yemin üzerinde inat ve ısrar etmek, yemin edilen şeyden hayırlı başka bir şey görüldüğü halde yeminden vazgeçmemek, yemini bozmamak sahibini günahkar eder. üç. Yemin edildikten sonra daha hayırlı bir şey görülünce yemini bozup o şeye gitmek caizdir. dört. Bozulan ve bozulması düşünen yeminin kefaretini vermek vaciptir. Ancak bu hususta mezheplerin görüş farkları vardır. Şafii ve Maliki mezhebine göre yemin kefareti yemini bozmadan önce verilir. Hanefi mezhebine göre yemin bozulduktan sonra kefareti verilir.